Dün Amerika'da Binance'a dava açıldı. Ortalık karıştı. Ben her zamanki gibi en sade şekliyle kendi üslubumla konuyu size özetleyeceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Yürüyün. Arkadaşlar SEC'i biliyorsunuz. Kriptoda çok ahımızı aldı. Son 2 senedir canımızı okudu. Kısa adı SEC. Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu. Bu kuruluş Bitcoin hariç diğer bütün kriptolar menkul kıymettir kardeşim diyor ve bunları benim denetlemem gerekiyor, bunları benim incelemem gerekiyor, bana tabi olmaları gerekiyor diye bir iddiası var. Sürekli bu konuda da açıklamalar yapıyor. Bir başka kuruluş daha var. CFTC. Bu da Amerika'daki Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu. Böyle bir kurum bu. Bu ikisi zaten dalaşıyorlar. CFTC diyor ki bazı kripto paralar emtiadır diyor. Bu bazı dedikleri de Bitcoin, Ethereum ve LTC, Litecoin. Bunlar bana göre emtiadır. O yüzden benim alanıma girer. Bunları benim denetlemem lazım. Bana tabi olmaları lazım diye bir iddiası var. Bu SEC'in ve CFTC'nin ara sıra böyle kapıştıklarını da görüyoruz bu. Birisi diyor ki hayır, kriptolar benim kontrolümde olmalı, benim alanıma giriyor. Öbürü diyor ki hayır, bunlar emtiadır, benim alanıma giriyor diye böyle arada bir kapışıyorlar. Bana sorarsanız aramızda kalsın tabii bu. Mining edilen kriptolar emtiadır, diğerleri menkul kıymettir. Ama gidip bunu tabii SEC'e falan anlatmayın, ortalığı karıştırmayın arkadaşlar. Yani neymiş? Bir yerde SEC var, menkul kıymet diye tutturmuş. Bir yerde CFTC var, bunlar emtiadır diye tutturmuş. İkisi de kriptolarla ilgileniyor ve kendilerine tabi olmasını, kendi kurallarına göre tabi olmasını istiyor. Bu konu bir kenarda dursun. Bu arada davayı açan CFTC. Emtia olması lazım kripto paraların diyen, özellikle de Bitcoin, Ethereum ve Litecoin'in bir emtia olduğunu iddia eden davayı açan kurum bu CFTC olan. Şimdi bunlar bir kenarda dursun. Biliyorsunuz bir global Binance var. Hepiniz orada işlem yapıyorsunuz. Biz de, öğrencilerim de orada işlem yapıyor. Bir global Binance var. Binance.com adresiyle giriyoruz. İstersek farklı dillerde de kullanabiliyoruz. Türkçe dil desteği de var. Bir de Binance'ın US versiyonu var. Bu Amerika'da. İkisi farklı şirket, farklı bir yapı olarak kurulmuş. Binance US Amerika'da faaliyet gösteriyor ve oranın kanunlarına tabi. Aynı Binance US gibi bir de bizim Türkiye'de TR Binance var. O da Türk kanunlarına tabi. Şimdi bunları karıştırmayalım. Bunlar farklı farklı şirketler. Sanki tek şirketmiş ve şubeleri varmış gibi düşünülse de kağıt üzerinde firma anlamında, kuruluş anlamında farklı farklı şirketler. Şimdi Binance US'te aynen bizim TR Binance'da olduğu gibi margin ve türev işlemler, futures'lar vesaire yasak. Yapamazsınız. Biz de TR Binance'da biliyorsunuz futures işlemler yapamıyoruz. O menü yok bile.
Hatta girin Google'a Binance'da nasıl işte futures işlemler yapılır diye binlerce video var. Biz de eğitimde de anlatıyoruz bunları. Ve arkadaşlar diyor o videonun başında hemen size mutlaka ilk 5 dakikada söylersiniz size bunu. Arkadaşlar Binance'a girdiğiniz zaman işte futures işlemler yapamazsınız. Oradan dili değiştirmeniz lazım diyor, değil mi? Dili değiştirip İngilizce yaptığımız zaman biz futures işlem yapabiliyoruz. Aslında ne yapmış oluyoruz? Biz global Binance'ı kandırmış oluyoruz. Hatta ben canlı derslerde, VIP'lerde yüz yüze bir araya geldiğimizde ben arkadaşlarımıza, öğrencilerimize diyordum. Bunu fazla dillendirmeyin, ortalığa düşmesin. Uyanacaklar, sonra biz bu futures işlemleri yapamayacağız. Fazla dillendirmeyin diyordum. Ama YouTube'da binlerce videoda bu konu zaten anlatılmış durumda. Binance US'de futures işlemler, margin işlemler yapamazsınız. TR Binance'da da yapamazsınız. Global'de yapabilirsiniz. Şimdi olay burada başlıyor zaten. Bu arada şunu da söyleyelim. Hani Binance US'de margin ve türev işlevler, futures'lar yapılamıyor ama Amerika'da yine Amerikan borsası olan Kraken'de sınırlı sayıdaki bazı özel gruplara bu hak verilmiş kanunen. Onlar yapabiliyorlar. Kraken yanlış hatırlamıyorsam 48 eyalette hizmet veriyor. Binance US 46 eyalette. Yani bayağı yüksek oranlar bunlar. Çünkü zaten kerameti toplasan 50 tane eyaletleri var. Şimdi bu davada deniliyor ki tamam, Binance US'tekiler türevleri yapamıyorlar. Türev işlemler yapamıyorlar. Ama bir şekilde Binance'da Amerikan vatandaşları gitmişler burada türev işlemler yapmışlar. Amerikan vatandaşlarını engelle dedik sana. Sen engellememişsin. Bir şekilde aşmışlar burayı ve burada da türev işlemleri yapmışlar. Hatta Ağustos 2020 yılında sen bu işlerden 63 milyon dolar da para kazanmışsın falan diye de deliller de ortaya koymuşlar. Böylelikle sen bizden izin almadan ve kayıt altına almadığımız bir işlemin yapılmasına sebep olmuşsun diye bu dava açılıyor. İyi de zaten bunu çaktırmayın, yine aramızda kalsın tırnak içinde. Bunu Türkler de yapıyor zaten. TR Binance'da işlem yapamıyorlar. Kaldıraçlı işlemlere izin verilmiyor. Futures'lara izin verilmiyor. TR Binance'da hesap açıyor. Global'le eşleştiriyor. Sonra globale gidip oradan dili İngilizce yapıyor. Şak diye ilgili menü açılıyor. Mesela bunu biz de yapıyoruz aslında. Türk vatandaşları da yapıyor. Bu arada şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Normal Binance Global'e, Binance.com'a girdiğinizde eskiden dili İngilizce yaptığımız zaman açılan türev piyasaları şu anda dil Türkçe olduğunda bile çıkıyor. Biz globali kandırmak için dil değiştiriyorduk. Buna gerek bile kalmamış bu arada. Onu da bilin. Binance Global'e gidin. Türkçe dil seçeneği olduğu halde futures işlemler yapabildiğinizde göreceksiniz. Ama TR Binance'da, yani Türkiye'deki Binance'da böyle bir işlem hala yok. Çünkü Türk vatandaşlarına bu işlemi yapmaları yasak. Ha, biz onu bir şekilde atlatıyoruz. Şu anda bu videoyu seyreden kardeşlerim futures yapıyorsunuz ya, yapmanız yasak.
TR Binance'da zaten yasaklanmış. Siz ne yapıyorsunuz? Arka kapıdan dolaşıp başka işler çevirerek önceden dili değiştirip yapıyordunuz. Şimdi ona bile gerek kalmamış. Bu işlemleri yapıyorsunuz. İstese borsa bunu daha baştan kapatır ama bu kadar şeytanlık yapacağımızı veya arkayı dolaşacağımızı düşünemediler herhalde diye düşünüyorum. Peki burada bu davadan ne olur acaba? Şöyle denilebilir. Burada futures işlemler yapıp da zarar etmiş olanlar var kardeşim. Bunların zararlarını tazmin edin, geri verin bu paralarını diyebilir. Bir daha böyle arka bahçeden dolaşıp da gelmelerine izin vermeyin. Bunun önlemini alın, bunu kısıtlayın diyebilir. Bunu nasıl yapacaklarını birazdan söyleyeceğim zaten. Ondan sonra başka ne diyebilirler? Madem böyle bir şey oldu ve bu senin kontrolün dışındaydı. Tamam, kullanıcılar bunu bir şekilde açtılar, yaptılar ama biz bunu tespit ettik kardeşim. Bak dava ispatlarımız da var. Bu işten dolayı sana da şöyle bir 10 milyon dolar, 20 milyon dolar ceza keseriz deyip bu işi bitireceklerdir. Hani Amerika'da money talks arkadaşlar, para konuşuyor. Bir şekilde uzlaşıp bir para cezasıyla bu işlemler yapılabilir. Çünkü ben Binance'ın bilerek isteyerek böyle bir arka kapı bıraktığını düşünmüyorum şahsen. Aynen bizim Türklerin yaptığı gibi kullanıcılar böyle bir şey yapabilirler. Hatta geçen ay Avustralya'daki kullanıcılar aynı şekilde Binance'da bir şekilde arka kapıdan dolaşıp bizim gibi futures işlemler yapmışlar. Binance bunu tespit etmiş. Çünkü Avustralya'daki regülatörlerle ben anlaştım, onlarla uzlaştım. Ben zaten Binance arkadaşlar hiçbir devletle, hiçbir regülatörle inatlaşmıyor. Kanun ne diyorsa yapıyor adamlar. Ben Avustralya'dakiler için bu önlemleri almıştım, yasaklamıştım. Ama benim fark etmediğim 500 kişi bu arka kapıları dolaşmış ve türev işlemler yapmışlar. Ben bunu fark eder fark etmez olaya el koydum. Onların türev işlemlerini durdurdum. Adam zaten belki karda belki zararda. Likit yaptım direkt diyor, kapattım. Hatta likit oldular, para kaybettiler. Ben de götürüp onların paralarını bile, kaybettikleri paralarını bile geri verdim diye geçen ay böyle bir açıklama yapılmıştı. Yani Binance fark etmeden birileri arka kapılardan dolaşıp bu işlemleri yapıyor da olabilir. Yani benim aklıma bu geliyor. Burada bence Binance'ın suçu var mı? Yok. Önleyebilir mi? Aslında önleyebilir. Birazdan vereceğim detayları. Demin de söyledim, hani Binance devletlerle inatlaşmıyor, regülatörlerle kapışmıyor. Onlar ne derse, kanun ne derse onu yapıyor. Fakat sonuçta teknolojik bir çağda yaşıyoruz. Her şeyin bir kolayı var. Benim de Amerika'da öğrencilerim vardı. Hocam ya işte ben falanca eyaletteyim ya da işte bu hafta da cevapladım. Hollanda'dayım hocam, futures yapmaya izin vermiyor. Ekrana bir mesaj çıkıyor. İşte IP'nizden tespit ettiğimiz bölgenizde işte bu yapmak istediğiniz işleme izin verilmiyor diye bir şey var. Hocam VPN mi kullansam, ben bu engeli nasıl açsam diyen benim de bir sürü öğrencim var. Hatta bunu siz kendiniz de yapıyorsunuz. Türk vatandaşlarına türev işlemler yasak olduğu halde TR Binance'ı aşıp bir şekilde global Binance'da siz işlem yapabiliyorsunuz. Burada Binance'ın bir suçu yok. Ama yapabileceği bir şey var. Şöyle diyebilir. Gerçi onu hiçbirimiz istemeyiz.
Derse ki Aydın Bilek sen bize ne diye kaydoldun? 0532 90 532 telefon numaram bu Türkiye koduyla. Ha kardeşim sen demek ki Türkiye'desin. Nerede oturuyorsun? Singapur. Hadi oradan yemezler diyecek. Bana bir adres teyidi ver. Oturduğun evin sana ait olan elektrik, su, doğalgaz faturasını ver derse ki ben bunu verdim bu arada. Hani KYC doğrulamada adımlar var ya, ben bütün adımların hepsini tamamladım zaten. Bunu yaptım. Şöyle diyebilir, yazılım ekibi toplaşın bakayım. Ya insanlar, bu Aydın Bilek diye bir adam var, 532'li numarası var, Türkiye kodlu. Ama doğalgaz faturasını da bize göndermiş. O da Türkiye'de oturuyor. Oğlum biz Türkiye ile anlaşmadık mı? Bunlar türev işlemler yapmaması lazım. Fakat ben globalde baktım, Aydın Bilek'in türev işlemleri var. Yani insanlar bunu yapamasınlar. Bir türev işlem açıldığı zaman telefonuna, adresine bir bakın. Eğer bizim anlaşmalı olduğumuz bir ülkeden yapıyorsa bu işi ona izin vermeyin. Yazılımcılar toplaşın bakayım, buna bir çözüm bulun diyebilir. İşte böyle bir şey yaparsa ayvayı yedik arkadaşlar. Hiçbir Türk vatandaşı futures işlem yapamaz. Böyle bir şeyin olmasını ister miyiz? Biz istemeyiz tabii ki. Sadece spot piyasada takılmak zorunda kalırız. Sadece spotta takılırsak da mutlaka hep böyle yükseliş dönemlerini, boğa dönemlerini arzu ederiz ki terste kalmayalım. Ya da işte boğa döneminde olsun azıcık geri çekilmelerden dolayı düzeltmelerden para kazanalım gibi kısıtlı bir piyasada olmuş oluruz. Halbuki futures'ta olmak bizim çok işimize geliyor. Böylelikle düşüşlerden de para kazanıyorduk. Şimdi böyle bir kural getirilirse, bu davanın ilerleyen dönemlerinde Binance akıllanırsa, madem siz böyle bir şeyler yapıyorsunuz, aşıyorsunuz bizim güvenlik önlemlerimizi, o kadar uyarıyoruz sizi ama bir şekilde teknolojik çözüm buluyorsunuz. Tamam kardeşim, KYC zorunluluğu getiriyorum. KYC var ama öyle kimliğinizin önünü arkasını çektiniz. İşte mail attık, SMS attık, doğruladık, öyle değil. Bir de lokasyon teyidi, adres teyidi istiyorum. Bunu da zorunlu hale getiriyorum derse işte o zaman ayvayı yedik arkadaşlar. Futures işlemleri biz de yapamayız. Yani aslında bu Avustralya'daki 500 kişinin ya da bu Amerika'da açılan davadaki ilgili kişilerin ben bu şekilde bizim yaptığımız gibi arkaları dolaşarak bir şekilde bu işlemleri yaptığını düşünüyorum. Binance'ın bilerek isteyerek buna izin verdiğini düşünmüyorum şahsen. Ayrıca bir de CZ'ye de davada konu açmışlar. Ona da bir parantez açmışlar. Demişler ki CZ'nin de kendisinin ve ona yakın olan tespit ettiğimiz kişilerin 300 tane hesabı var. Kendi borsasında kendi adamlarıyla fiyatı manipüle ediyor diye böyle bir ona da bir itham var. Ben CZ'nin bunu yapmaya ihtiyacı olmadığını, bunu başka türlü de yapabileceğini düşünüyorum. Yani 300 kişiyi organize edip de böyle bir manipülasyona gitmeye gerek yok. Elinde çok daha güzel enstrümanlar var. Ha, inside traderları var mıdır? Bence vardır.
Düşünün siz de Binance'ın sahibi olsanız, Binance sizin olsa neler neler yaparsınız. Şöyle bir aklınızdan böyle bir hayallerini kurun bakalım. Geçtim Binance gibi borsaları. Bizim Borsa İstanbul var. Her türlü regülasyona tabi. Şimdi orada tahtacılar, fiyatı manipüle edenler yok mu? Hani SPK vardı? Hani ne işe yarıyor? Yapıyor. Ya ben Koç olacağım, Sabancı olacağım. Onlarca firmam borsada işlem görecek. Ben oturacağım böyle kuzu kuzu. Ya serbest piyasadır işte, insanlar alırlar satarlar, piyasa karar verir fiyata diyeceğim. Yok böyle bir dünya. Yani bunun olmadığını 10 yaşındaki çocuk bile biliyor. Yani regülasyonu olan piyasalarda da bu olacaktır. Ama CZ'nin öyle 300 tane adam bulup da bunu yapacağını, yapabileceğini düşünmüyorum. Buna ihtimal vermiyorum. Onun elinde çok daha farklı enstrümanlar var. Bunu çok kolaylıkla inside trader'larla, robotlarla, botlarla çok rahat bir şekilde yapabilir. Böyle tespit edilebilecek 300 tane kişiyi organize etmeye, akrabalarına falan filan yapmaya gerek yok. CZ de zaten tweet atmış. Benim iki tane hesabım var kardeşim. Bir tanesini kart için kullanıyorum, Binance kart için. Öbürünü de kendi kripto yatırımlarım için kullanıyorum demiş. Şimdi bu davayı açanlar tabii ki böyle bir ithamda bulunuyorsanız bunu ispatlamakla yükümlüsünüz. Seyredelim bakalım bu davada ne gibi ispatlar konulacak. Ben buna pek ihtimal vermiyorum açıkçası. Ama bu dava sebebiyle ne oldu? Bitcoin şimdi 1000 dolar kadar bir geriye çekildi. Zaten bir kanaldayız. Bunu takipçilerimiz çok iyi biliyor. İşte 24.500 ile 30 binin arasında bir kanalda sıkıştık. Çok güzel bir yerdeyiz. Oyalanalım. Burada takılalım. Hiç önemli değil. Bunun üzerine çıktığımız zaman da kanallarımız belli zaten. Biz ne diyoruz? İşte 24.500'ün altındaki bir bölgede takılmayalım. Buraya tekrar inip oyalanmayalım. Bu 2-3 aylık emekler boşa gider. 24.500'ün altına inmediğimiz müddetçe problem yok diyoruz. Binance deyince, dava deyince haliyle BNB de bundan etkilendi. Yaklaşık %6, %7 bir geri çekilme oldu. Ama benim dediğim gibi işte Amerika'da para konuşuyor arkadaşlar. Bunlar ortaya atılır, delillendirilir. Eğer ispatlanabilirse. Tamam kardeşim, ben Binance olarak güvenlik önlemlerimi aldım ama birileri bunu aşmış, özür dileriz. Bu şeyi artık yapmayacaklar. Çünkü işte KYC'de şunu istedik, adres teyiti istedik, yok IP'sine baktık, yok telefonda şunu yaptık, bunu engelledik diyebilir. Zarar edenler vardı, buyurun kardeşim zararınızı da tazmin ediyoruz da diyebilir. Bundan sonra bu işlerin yapılmasına izin vermeyeceğiz, özür dileriz, böyle bir eksikliğimiz varmış, kabul ediyoruz kardeşim diyebilir. Tamam hakim kır kalemi bir cezamızı da ödeyelim diyebilir. 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon dolar bir ceza öder. Olay çeker gider arkadaşlar. Ama bu şeyin olması, yani insanların lokasyonlarının tespit edilip ilgili ülkelerle yapılan anlaşmalar doğrultusunda insanların türev işlem yapması net ve kesin bir dille yasaklanabilirse ve uygulanmazsa bu bizim özellikle Türk Kripto para yatırımcılarının hiç işine gelmez, hiç mutlu etmez bu bizi. Sadece spot piyasada takılmak zorunda bırakır. Biliyorsunuz Amerika'da bir de seçimler yaklaşıyor. Kasım 2024'te seçimler var. Hatta Amerika'nın en büyük borsası var, Coinbase. Onun CEO'su var. Brian Armstrong diye bir adam. O da demiş ki Amerika'dakiler, ey kriptocular siz 50 milyon adamsınız ya. Bu 50 milyon kişisini size hitap ediyorum demiş. Gidin kripto dostu olan senatörlere o seçimde işte oy isteyen kişileri seçerken kripto dostu olan insanlara oyunuzu verin. Onların kampanyalarını destekleyin. Onları başa getirelim, onları meclise sokalım diye bir duyuru bile yapmış adam. Ha en sonunda en kötü ihtimalle ne olur? CZ bütün ekibi toplar. Arkadaşlar bana da bak Amerika'da da ceza yedirttirdiniz. Şu bizim yapmayın dediğimiz şeyleri yapan insanların girdiği kapıları şöyle bir kapatın bakalım. Mutlaka KYC'de adresini teyit edelim. Bize elektrik, su, doğalgaz faturasını versin. Nerede yaşadığını kesin ve net olarak bilelim. Telefonuyla da bu uyumlu olsun. Telefonu Türk numarası, kendisi Hindistan'dan adres gösteriyor, öyle olmasın. Bunları güzelce teyit edelim. Buna kural kaide getirelim. Ve anlaşmamız varsa o ülkede futures izin vermiyorsa, türevlere izin vermiyorsa o vatandaş hangi kapıdan girerse girsin, Binance'ın herhangi bir altyapısını kullanırsa kullansın, kişiyi işlem yapmadan önce tespit edelim ve ona futures işlemler yaptırmayalım derse hepimiz ayvayı yeriz. Futures işlemleri yapamayız. Hiçbir Türk vatandaşı futures işlem yapamaz. Şu anda benim Avrupa'da, Amerika'da bazı öğrencilerim var ve girdikleri zaman da futures'a öyle dilimini değiştirseler bile şak diye kocaman bir uyarı mesajı alıyorlar. Bunların ekran görüntülerini bana gönderiyorlar. Hocam bana futures işlem yapmaya izin vermiyor. Ne yapabilirim? Hani hangi arka kapılardan dolaşayım diyor. Arkadaş devletle inat olmaz. Devlet isterse herkesi istediği şekilde tespit edebilir. Eğer yasaksa ve bunu yapmamız istenmiyorsa ve ilgili kurum da buna gerekli önlemleri almışsa yapamıyorsak yapamayacağız. Başka bir şey yok. İnşallah böyle bir sonuca gitmez. Hani CZ'yi böyle bir karar almaya inşallah zorlamamış olurlar. Binance US'de bu olmuş. Özür dileriz arkadaşlar. Buyurun zararlarınızı alayım. Ben bir de ceza ödeyeyim. Buyurun kardeşim bir 20 milyon dolar da atayım deyip bu dava bu şekilde kapanırsa gayet güzel olur. Öbür türlü olursa, CZ böyle bir karar almak zorunda kalırsa bizim için, biz ilgilendiriyoruz. Bana ne Hollanda'daki kripto yatırımcısından. Ama Türkiye'deki kripto yatırımcısı kurallara uymak zorunda kalır ve futures işlemler yasaklanırsa işimiz kötü olur arkadaşlar. Sadece spot piyasada al-sat yapmak zorunda kalırız. Bu da bizim ekmek kapımızın biraz daralmasına, küçülmesine sebep olacaktır. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.